Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, değerli müminler, Zilhacce ayının 9. günü iki önemli münasebeti içermektedir. Bunlardan biri Kurban Bayramı'nın arefesi dediğimiz, aslında İslam dünyası için, Allah'ın evine müşerref olan hacılar için Arafat çölünde vakfa yapmaları ve orada bulunmalarıdır. <clears throat> Çünkü Peygamberimiz buyurmuş, hac aslında Arafat'ta vakfe etmektir, duruştur. Oradaki kıyamdır, oradaki bekleyiştir. Kısa bir öykü anlatacağım bu noktada. Hazreti Peygamberimizin döneminde bir Yahudi alim Hazreti Peygamberimizin huzuruna varıyor ve Peygamberimizden 10 tane soru soruyor. 9. sorusu şu olmuş. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyh, neden 9 Zilhecce'de Arafat çölünde insanlar toplanır ve bekleyişe geçer? Peygamberimiz şunu buyuruyor. Öğleden sonra Hazreti Adem aleyhisselam cennette yememesi gereken o ağaçtan yemiştir. Yani terki evlayı, o yapmaması gereken ameli öğleden sonra yapmıştır. Bundan dolayı Yüce Allah emretmiş, Allah'ın emrine mutlak teslimiyet olarak insanlar Arafat çölünde öğleden grup saatine kadar, akşam ezanına kadar bekleyişte olsunlar. Ve İslam dünyası bu ilahi emir karşısında teslimiyetle Arafat çölünde öğleden akşam grup saatine kadar Arafat çölünde beklerler. Akşam ezanı okunduktan sonra Arafat çölünden çıkış yaparlar Mina'ya doğru. Bunun sebebi nedir? Buyuruyor ki akşam grup saatinden sonra da Allah'ın rahmet kapıları açılmış ve Hazreti Adem aleyhisselam için ilahi tövbe onun haline şamil olmuş ve böylece Hazreti Adem aleyhisselam tövbesini grup saatinden sonra yapmıştır. Evet, Arafat çölünde bulunmak gerçekten bir ayrıcalıktır. Çünkü bütün günahların affolduğu bir çöldür. Peygamberimiz buyuruyor ki mahşeri anlatan bir çöldür. Orada bütün insanlar cinsi, rengi, kavmu, kabilesi, mesleği, konumu, yaşı, başı ne oluyorsa olsun Eşit şartta herkes Allah'ın huzurunda bir saf şeklinde görünmektedir. Mahşeri yansıtan ve Allah'a el açan bir sahnedir. Yüce Allah da böyle bir yerde insanlara rahmet kapısını, af ihsan kapısını açmıştır. Evet, bu önemli bir gündür ve Rabbim bütün İslam hacılarının burada dualarını kabul etsin. İkinci bir hususu ki burada var, Hazreti Müslüm'ün şehadet günüdür. 9 Zilhecce, yani Arefe günü dediğimiz hacıların Arafat çölünde bulundukları bugün İmam Hüseyin aleyhisselamın elçisi, amcasının oğlu Hazreti Müslim İbni Akil Kufe'de şehadete ulaşmıştır. Hazreti Müslim'le beraber ona ev sahipliği yapan, onu misafir eden Hani İbni Urve de o şehadet derecesine nail gelmişti. Bu açıdan evet 9 Zilhecce İmam Hüseyin'in elçisinin şehadet günüdür. Yani bir başka deyimle Arafat'ı anlayıp, yaşayıp yaşatma ruhudur. Allah'ın yolunu yaşayıp yaşatma ruhudur. Allah'a teslimiyet ruhudur. Bu manada evet Hazreti Müslüm'ü anacağız. Onun şehadetinde imanı, vefayı, cesareti, Allah'a yürümeyi idrak etmeye çalışacağız. Selam olsun bütün İslam şehitlerine ve İmam Hüseyin'in büyük elçisi olan, onun amca oğlusu olan Hazreti Müslim İbni Akil'e ve onun ev sahibi olan Hani İbni Urve'ye. Değerli kardeşlerim, bu önemli günün en önemli amellerinden biri de Arafa duasını okumaktır. Arefe duası İmam Hüseyin aleyhisselamın mübarek dilinden okunmuştu. Akşam özellikle grup saatlerinde bu duanın okunması çok tavsiye edilmişti. Rabbim bizi de bu maneviyat dolu günde doğrudan Allah'ı çağıranlardan karar kılsın. Bugünün en önemli amellerinden biri hacda olmayan özellikle hacılar için İmam Hüseyin'i ziyaret etmekti. Yakında olmasak, onun mübarek kubbesinin altında olmasak bile uzak bir mesafeden selam vererek Hz. İmam Hüseyin'i yad edek. Selam olsun hakkın ölçüsü, hakkın bekçisi, hakkın önderi olan İmam Hüseyin'e ve onun çizgisini, onun yolunu yaşayıp yaşatanlara.